Merhaba, Neslihan Altınok, bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumluyum. Elektrik mühendisiyim. Bir buçuk yaşında tatlış bir kız annesiyim. Lilyacığıma sevgiler. Ee, B M A Teknoloji'de kıdemli satın alma mühendisi olarak çalışmaktayım. Seyahat etmeyi, yeni yerler keşfetmeyi seviyorum. iki bin on sekiz Nisan'dan itibaren B M A Teknoloji'de çalışmaktayım. Bilim, teknoloji, yenilikçilik sihirli bir üçgendir. B M A Teknoloji denildiği zaman aklıma bu sihirli üçgen gelir. Sektöre inovatif ve yenilikçi yaklaşımlarımızla yön vermekteyiz. Bütün çalışma arkadaşlarımın bende katkısı çoktur. Fakat B M A Teknoloji denildiği zaman aklıma gelen ilk kişi operasyonlar direktörümüz Ali Bülent Turhan'dır. Sakinliği ve çözüm odaklı bakış açısıyla her konuyu danışabildiğimiz, her zaman bizi destekleyen bir kişidir. Kendisine buradan saygılarımı iletiyorum. Kavut on dokuz. Burada başrol benim. iki bin yirmi bir yılının sonunda iki bin yirmi bir yılına veda kahvaltısı düzenlemek istedik. İ M C usulü bir kahvaltı hazırladık. Ben de Van gezisinden getirdiğim kavutu kavurmuştum. Kavut, Van yöresine ait helvaya benzeyen, üzerine bal döküp yenilen bir yiyecektir. Ee, biz çok güzel kahvaltımızı yaptık. Daha sonrasında bir gün geçtikten sonra ben rahatsızlandım ve Covid testi yaptırdım. Covid pozitif çıktım. Kahvaltıda ner-, neredeyse yirmi kişiydik. Fotoğrafı buraya ekliyorum. Ee, kahvaltı yaptığımız bütün arkadaşlar tabii ki karantinaya girmek zorunda kaldı. Şirkette bir sessizlik <laughs> oluştu bundan dolayı. O günden sonra o kahvaltının adı Kavut on dokuz olarak hafızalarımıza kazındı. Bana göre B M A'nın en büyük başarısı full elektrikli tugboat Z-Tug projesidir. Dünyada ilk olması heyecan vericiydi. E, tahrik sistemi bataryalardan beslenirken dizel jeneratörlerden bağımsız hareket ediyor. Böylece egzoz gazı salınımı hiç bulunmuyor. Yani sıfır emisyonludur. Vizyonumuzdan ve B M A logosundan anlaşılacağı gibi doğaya saygı bizim ilkemizdir.
Bence B M A Teknoloji'nin en önemli değeri sonuç odaklılıktır. Durumlara karşı sakin, objektif bir tutumla yaklaşan, proaktif bakış açısına sahip kişilerin bulunduğu bir yapıdan oluşmaktayız. Bu da bizi güçlü kılıyor. Mesleki anlamda gelişmek ve geliştirmek. Sektörde yapacağımız inovatif ve yenilikçi çalışmalar içerisinde ben de varım demek istiyorum. Bir teknoloji dergisini okuduğumda şaşırdığım bir yazıyı paylaşmak istiyorum. İlk yazılımcı bir kadınmış. Bilgisayarların ilk zamanlarında donanım erkeklerin, yazılımsa kadınların sorumluluğundaymış. Bu denge kişisel bilgisayarların evlere girmesi ve bilgisayar oyunlarının erkek çocuklar için tasarlanmasıyla bilgisayar erkek çocuk oyuncağı olarak piyasaya sürülmüş ve kadınların teknolojiye olan ilgisi azalmaya başlamış. Yaratıcılık kadınların ruhunda var. Biz de yeni işler tasarlıyoruz, var olmayan işleri yapmayı hayal ediyoruz. Sektörümüz kadınlar için oldukça ilham verici bir yer. Sektörde kadınların da biz de varız demesini ve seslerinin daha çok çıkmasını istiyorum. Genç ve dinamik bir kadrodan oluşmaktayız. Akademik gelişime açık bir firmayız. Bu doğrultuda yenilikçi işlere imza atacağımızın farkındayız. Rotamız gelecek, takipte kalın. Rotayı üretime çevirelim. Sürücü panoları ondan sorulur. Kerim Demir, söz sende.